Şimdi üçüncü katını sürüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yaparsanız çok kolay, her yerine sürebiliyorsunuz. Bu şekilde üçüncü katını da çikolatalıyorum. Dördüncü son katımı da açtım arkadaşlar. Şimdi bu katımın üzerine çikolata sürmüyorum. Şimdi bunu güzelce keseceğim. Şimdi şöyle ortasına bir kapak koydum. O kapaktan itibaren keseceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle yaptım. Öncelikle dörde bölüyorum. Kapaktan itibaren kesiyorum gördüğünüz gibi. Döndürerek keserseniz daha rahat kesiliyor. Şimdi bu 4 parça ayırdıktan sonra tam o ayırdığımız parçaların ortalarından tekrar şöyle kesiyorum. Şimdi 8'e ayırmış olacağım. Şöyle 8 eşit parçaya bölüyorum. Şimdi tekrar bu 8 parçaya böldüklerimin ortalarından bir kere daha bölüyorum. 16 parçaya bölmüş oluyorum arkadaşlar. Siz de benimle birlikte yaptığımı tam olarak izleyerek arkadaşlar hiçbir püf noktayı kaçırmamış oluyorsunuz. Şimdi en güzel ve en eğlenceli noktasına geldik. Şimdi arkadaşlar şekil burada çıkıyor. Şöyle iki kere döndürüyorum. Bunu da bu şekilde döndürüyorum iki kere. Şöyle görüyor musunuz şeklin güzelliğini? Acayip güzel oluyor. Birbirine paralel bir şekilde döndürüyorum. Şimdi bunu şöyle düşünün. Size şöyle göstereyim. İki kere sağa doğru döndürdüm. İki kere sola doğru döndürdüm.
Bakar mısınız şu güzelliğe ya? İnanılmaz derecede güzel oluyor. Ve lezzeti de aynı şekilde arkadaşlar. Sadece görsellik değil biliyorsunuz. Lezzet de çok önemli hepimiz için. İki kere döndürmeniz yeterli geliyor. Önce sağa iki kere. Daha sonra sola. Bakın çok kolay. Şimdi şöyle yumurta sarımı aldım. Fırça yardımı ile üzerine sürüyorum tatlımı. Bu aslında arkadaşlar çikolatalı çiçek ekmek bu. Bunu kahvaltılarınıza yapın. Harika derecede güzel. Misafiriniz mi gelecek? Yapın. Harika derecede güzel. Hem görselliği dediğim gibi hem de lezzeti farklı bir sunumla misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle her yerine sürüyorum yumurta sarısını. Evet, şimdi 180 derece fırınıma atıyorum, önceden ısıttım. Üzeri kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Pişme zamanı da fırının yapısına göre değişebiliyor. Ama benim pişirdiğim süreyi tekrar ben sizlerle paylaşacağım. Evet, çikolatalı çiçek ekmeğim çıktı arkadaşlar. Çok da güzel pişti. Şöyle size göstermek istiyorum. Altı da çok güzel bir şekilde pişti. Ve inanılmaz derecede sıcak olduğu için şimdi size gösteremiyorum ama lezzeti harika oluyor. Hemen soğusun, dinlensin biraz, sizinle paylaşacağım. Pazar kahvaltısı için harika bir tarif. Mutlaka deneyin ve sizler de bunu yapın arkadaşlar. Evinizde bir değişiklik olur. Misafirleriniz gelecekse misafirleriniz için değişiklik olur. Sizin için değişiklik olur öncelikle. Çok güzel bir tarif dediğim gibi mutlaka bunu deneyin ve siz de benim gibi çok beğeneceğinizden eminim. Zaten bundan emin olmasam paylaşım yapmıyorum arkadaşlar. Eğer ben bir şey beğenmiyorsam yaptığım bir şeyi kesinlikle sizlerle de bunu paylaşmıyorum. Şimdi ben bunu pişirme süresini de söyleyeyim arkadaşlar. 20 dakika kadar fırında pişirdim. Alt üst ayarda ikisi de yanacak şekilde aynı derecede pişirerek yaptım. Biraz soğusun dediğim gibi doku testi için sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi soğudu. Şöyle göstereyim sizlere de.
Çok güzel pişti arkadaşlar. Tadı da harika. Şimdi sizin için yine bir kere tadacağım. Harika. Hepiniz buna bayılacaksınız. Pazar kahvaltısına mutlaka yapın arkadaşlar. Harika oluyor. Deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.